Polinomlarla ilgili bu ikinci videomuza yorum 1 ile başlayacağız arkadaşlar. Eğer bize bir px polinom verilirse şekildeki gibi biz de burada x gördüğümüz yere 1 yazarsak dikkat edin, x'lerimiz buradan yok olacağından bize ne kalır? P1 eşittir A5 artı A4 artı A3 artı A2 artı A1 artı A0. Ne demek bu? Katsayılar toplamını buluruz arkadaşlar. Peki x yerine 0 yazarsak ne buluruz? Bu sefer x'ler katsayılarıyla beraber yok olacağından bir tek yanında x olmayan sayımız kim? A0 kalır. A0 nedir? Sabit sayı. Yani x yerine 0 yazarsak polinomda sabit sayıyı bulmuş oluruz. Polinomda x yerine 0 yazarsak polinomun sabit terimini bulmuş oluruz arkadaşlar. Yorum 2'ye geldiğimiz zaman tek ve çift dereceli polinomların katsayıları toplamı nasıl bulunur? Öncelikle bir px polinomu verilmişse bize, biz önce px polinomunda x gördüğümüz yere 1 yazalım. 1'i yazdığımız zaman arkadaşlar A5 artı A4 artı A3, A2, A1 ve A0'ın toplamlarını buluruz. Katsayılar toplamını buluruz. Bu sefer x yerine eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazdığım zaman çift dereceliler eksi 1'i pozitif yapacak ama tek dereceler negatifi yansıtacak. Eksi A5 artı A4 eksi A3 şekilde gördünüz değil mi? Şimdi ben bunu taraf tarafa toplarsam P1 artı P eksi 1 eşittir 2 tane A4 artı A2 artı A0. A5'ler birbirini götürür. A3'ler tek dereceli katsayılar birbirini ne yapacak? Götürecek. Dolayısıyla her tarafı 2'ye bölersem P1 artı P eksi 1 bölü 2 eşittir A4 artı A2 artı A0. Yani çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulmuş olurum. Peki tek dereceleri nasıl bulacağız? Bu sefer P eksi 1'i eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım zaman eksi A5 artı olacak, artı A4 eksi olacak. Bu sefer de P1 eksi P eksi 1 bölü 2 eşittir. Bana tek dereceli terimlerin katsayılarını toplamını verecek. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Sıradaki örnekte Px artı 1 eşittir 3x küp artı 2x kare eksi 5x eksi 2 olduğuna göre Px eksi 3 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar katsayılar toplamını istediğine göre bizim x yerine 1 yazmamız lazım. Ama nerede? Px eksi 3 polinomunda. Yazalım.
Elimizde ne kalır? P eksi 2 kalır. Demek ki biz eğer p eksi 2 polinomun değerini bulursak polinomumuzun katsayılar toplamını bulmuş oluruz. Dolayısıyla p eksi 2'yi burada oluşturmalıyım. Yani bize verilen birinci polinomda. Polinomumuzu elimize aldık. X artı 1'in eksi 2 olabilmesi için x yerine eksi 3 yazmalıyım. Eksi 3'ü yazdım. Düzenlediğim zaman arkadaşlar p eksi 2 polinomu bakıyorum eksi 50 çıkar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun arkadaşlar. Geldik arkadaşlar polinomlarla ilgili en önemli maddeye. Polinomlarda bölme. Bir bölme algoritmasını çizersek px polinomunu qx polinomuna bölüyorum. Bölüm bx, kalan kx. Bunları tanımlayalım. Px'imiz bölünen, qx'imiz bölen, bx'imiz bölüm, kx'imiz de arkadaşlar kalan. Peki kreşte öğrenmiştik. Bölmenin sağlaması nasıl yapılır? Px eşittir qx çarpı bx artı kalanı ekliyoruz arkadaşlar kx. Peki başka neler söyleyebiliriz? Kalanın derecesi her zaman bölenin derecesinden küçük olmalı. Ama bölenin derecesi sıfırdan farklı olmak şartıyla. Devam edelim. Eğer bizim kx polinomumuz sıfırsa, yani hiç kalan yoksa ne diyeceğiz? O zaman px polinomu qx'e tam bölünür. Polinomlarda bölme işleminin mantığı biraz ters ama zor değil, kolaydır. Mesela bizim örneğimizde px polinomu verilmiş, qx'e bölümünden bölüm ve kalanı soruyor. Arkadaşlar px polinomumuzu bölünen kısmına yazdım. Qx polinomumuzu da bölen kısmına yazdım. Şimdi benim amacım bölmeyi yaparken x kareyi ne ile çarparsam burada 2x küplü bir ifade bulurum. İşaretleriyle aynı. Bunu 2x ile çarparsam arkadaşlar. 2x yazarsam bölünen yerine düzenlediğim zaman arkadaşlar bunlarla tek tek çarpıyorum. 2x küp eksi 4x kare artı 8x. Şimdi bunların zıt işaretlisini alıyorum arkadaşlar. Dikkat edin, tekrar alıyorum. Artı 2x küp eksi 4x kare artı 8x iken bunların zıt işaretlisini alıyorum. Eksi 2x küp artı 4x kare eksi 8x meydana geliyor. Şimdi bunları topladığım zaman 2x küpler birbirini götürecek. Peki elimde ne kalacak? 8x kare eksi 3x kalacak. Yukarıda kalan eksi 3'ü aşağı indiriyorum. Artık bizim kalan polinomumuz 8x kare eksi 3x eksi 3. Ama bakıyorum kalanın derecesi bölenden büyük mü? Öyleyse bölmeye devam edeceğim. Bölüm kısmına öyle bir sayı yazacağım ki x kare ile çarptığım zaman artı 8x kareyi elde edeceğim.
Neyle çarpmam lazım bunu? Artı 8 ile çarpmam lazım. Artı 8 ile çarpıyorum. Elimde 8x kare eksi 16x artı 32. Ama ne yapıyoruz? Bunun zıt işaretlisini alıyoruz. Zıtını aldığım zaman eksi 8x kare artı 16x eksi 32. Taraf tarafa topladım. X kareler birbirini götürecek. Elimde 13x eksi 35 kalacak. Bakıyorum. Kalanın derecesi bölenden küçük mü? Küçük. Öyleyse bölme burada bitmiştir arkadaşlar. Bizim bölüm polinomumuz 2x artı 8. Kalan polinomumuz da 13x eksi 35'tir. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Yorum 3'te de px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan k ise burada x eksi a'yı 0 eşitleyeceğiz ve x eşittir a diyeceğiz. Yani x yerine a yazacağız. Öyleyse PA eşittir bize direkt kalanını ifade ediyor. Yani PA eşittir K'dır. Eğer Px polinomu eşittir 0 ise Px polinomu x eksi a ile tam bölünür diyeceğiz. Örneğimizde Px eşittir 2x kare eksi 3x eksi 9 polinomu x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi 3 alıyorum elime ve x eksi 3'ü 0'a eşitliyorum. X yerine ne yazmam gerekiyormuş? 3 yazmam gerekiyor. X yerine ne yazmam gerekiyormuş? 3. Bu 3'ü alacağım. Px polinomunda x gördüğüm yerde yerine yazacağım. Bu kadar basit. 3 yazdığım zaman, polinomu çözdüğüm zaman arkadaşlar biraz daha düzenli ve P3 eşittir 0'mış. Ne diyeceğiz o zaman? Ne diyeceğiz o zaman? Px polinomu x eksi 3'e tam bölünüyormuş diyeceğiz. Yorum 4'te de Px polinomunun ax artı b ile bölümünden kalan k ise ax artı b'den eşittir 0 diyoruz. X'i çekiyoruz. X'in değeri eksi a bölü b'yi getirip px polinomunda x gördüğümüz yerde yerine yazıyoruz. Bu kadar. Öyleyse px polinomunda x gördüğüm yere eksi a bölü b yazarsam kimi vermek zorunda bana? Kalanı vermek zorunda. Bir örnekle anlatalım bunu. Px polinomumuz 16x küp eksi 8x kare artı 4x artı m polinomunun 2x eksi 1 ile bölümünden kalan 10 ise 2x eksi 1'i 0'a eşitliyorum. X yerine ne yazacağımı buluyorum. 1 bölü 2 yazacağım. X yerine px polinomunda x yerine 1 bölü 2 yazdığım zaman bana kalanı vermeli. O da kimdir? 10'dur. Yazıyorum arkadaşlar. Hop 1 bölü 2 eşittir 10. Getirip polinomda yerine yazdığım zaman ve bunu 10'a eşitlediğim zaman arkadaşlar 10 eşittir 2 artı m'den m buradan 8 bulunur arkadaşlar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Bu örnekte de Px eşittir x üzeri 4 artı 3x kare artı 5x eksi 1 polinomu veriliyor. Buna göre px eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir? Öncelikle arkadaşlar x eksi 2'yi 0'a eşitliyoruz ve diyoruz ki acaba x yerine ne yazacağız? Ne yazacakmışız? 2. Getiriyorum ben px eksi 1 polinomunda. Eğer x yerine 2 yazarsam, yazalım. Hop. Benden asıl istediği nedir arkadaşlar? P1'i istiyor. Şimdi ben px polinomunda x gördüğüm yere gel bakayım buraya. X yerine 1 yazarsam arkadaşlar sonucu kaç bulurum? 8 bulurum. Demek ki px eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan neymiş? 8'miş. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Az önce çözdüğümüz örneğin mantığıyla aynı mantıkta olan bir örnek daha arkadaşlar. Px eksi 2 eşittir x küp eksi 2x kare eksi 4x artı 1 polinom veriliyor. Buna göre px eksi 3 polinomunun 2x eksi 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Öncelikle 2x eksi 10'u 0 eşitlersem x eşittir 5. Bu x eşittir 5'i bizden istediği px eksi 3 polinomunda yerine yazarsam demek ki benim amacım neyi bulmak? P2'yi bulmak. P2'yi nerede bulacağım? Px eksi 2 polinomunda bulacağım. Bunun için polinomu elime alıyorum ve diyorum ki acaba ben x eksi 2'de x yerine ne yazarsam 2'yi elde ederim? Bakıyorum 4 yazarsam 2'yi elde ederim. Şimdi x gördüğüm yere 4'ü yazıyorum. P2 eşittir 4'ün küpü eksi 2 çarpı 4'ün karesi eksi 4 çarpı 4 artı 1. Düzenlediğim zaman P2'yi ne bulurum buradan arkadaşlar? 17. Bunun Türkçe meali nedir? Px eksi 3 polinomunun 2x eksi 10 ile bölümünden kalan 17'dir arkadaşlar. Karışıkmış gibi görünen aslında çok basit olan soru tiplerine geldim. Bakın bir tane elime aldım. Px ve Qx polinomları arasında P2x artı 3 artı Qx eksi 2 eşittir 3x küp eksi 2x kare eksi 5x artı 2 bağıntısı bulunmaktadır. Q2x artı 5 polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan 5 olduğuna göre P 5x eksi 6 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Vay anam vay. Arkadaşlar öncelikle x artı 2'yi elime alıp 0'a eşitliyorum. X yerine ne yazacakmışım? Eksi 2. Nerede? Qx polinomunda. Getiriyorum. Q2x artı 5 polinomunda x gördüğüm yere eksi 2 yazıp kalanımıza eşitliyorum. Yani 5'e eşitliyorum. Düzenlediğim zaman arkadaşlar demek ki Q1 eşittir 5'miş. Bu cepte kalsın. Elime bu sefer x eksi 3 eşittir 0. Yani P 5x eksi 6 polinomunu bölen x eksi 3'ü elime alıyorum. 0'a eşitliyorum. X yerine de burada ne yazacağım?
3 yazacağım. P 5x eksi 6'da getirip x yerine 3 yazdığım, benden de istediği P9 polinomu. Px Qx polinomu arasındaki bağıntıyı elime alıyorum. Acaba ben burada P2x artı 3'te x yerine ne yazarsam P9 elde ederim. Baktığım zaman x yerine 3 yazarsam P9 artı Q1. Bakın x yerine 3 yazıyorum. Burada da Q1'i elde ettim. X yerine 3 yazmaya devam ettim. Düzenlediğim zaman da arkadaşlar zaten Q1'i biliyorum. Getirip buraya 5 yazıyorum. P9'u istiyor benden. Düzenlediğim zaman P9'lar 45'miş. Bu kadar basit. Zor gibi görünüyor ama inanın bana çok basit. Polinomlarda Horner yöntemiyle kalan polinomunu bulma. Bunu da bir örnekle anlatacağım. Daha anlaşılır olması için. Px eşittir x üzeri 4 eksi 2x küp eksi 3x artı 4 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan ve böleni bulunuz. Arkadaşlar x eksi 2 elime aldım, 0'a eşitledim. Düzenlediğim zaman x neymiş? 2. Horner yöntemin grafiği var arkadaşlar. O grafiği çiziyorum. Ve x eşittir 2 ya, 2'yi getirip baş köşeye koyuyorum. Ve polinomumuzun bakın katsayılarına, x üzeri 4'ün katsayısı ne? 1. X küpün katsayısı ne? Eksi 2. Burada x kareli bir ifade var mı? Yok. Öyleyse katsayısı nedir? 0. X'in katsayısı nedir? Eksi 3. Ve x üzeri 0. Yani sabit sayımız kim? 4. Bunları sırayla yazıyoruz arkadaşlar. Ve x üzeri 4'ün katsayısını olduğu gibi aşağı indirdim. Şimdi beni dikkatli izleyin. 2 çarpı 1 deyip x küplü ifadenin altına yazıyorum. Ve taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Daha sonra yine bu 2 ile 0'ı çarpıyorum. Bu sefer x kareli ifadenin altına yazıyorum. 0 taraf tarafa topluyorum. Yine sonuç 0. Yine 2 ile bu 0'ı çarpıyorum. Bu sefer x üzeri 1'in altına yazıyorum. Taraf tarafa topluyorum. Eksi 3. Artık x'li ifadelerimiz bitti. Peki kalanı nasıl bulacağız? Kalanı da arkadaşlar 2 çarpı eksi 3 yazıp x üzeri 0 yani sabit terimimizin altına yazıp taraf tarafa topluyorum eksi 2. Bu eksi 2 bizim kalanımız. Bu kalanı bulduk. Şimdi bölen polinomumuzu bulalım. Bunun için en baştaki 1'i alıyorum elime ve x küpü yanına indiriyorum. Artık x üzeri 4'lü bir ifade kalmadı. Artı 0'ı aşağı indiriyorum. X kareyi getiriyorum yanına. Artı 0'ı aşağı indiriyorum. X üzeri 1'i yanına indiriyorum. Çok güzel. Ve son olarak arkadaşlar bölen polinomumuzun sabiti eksi 3 çarpı x üzeri 0 aşağı indiriyorum.
Ve düzenlediğim zaman x küp eksi 3. Bu bizim bölen polinomumuz arkadaşlar. Kalanımız kimmiş? Eksi 2. Bu yönteme Horner metodu diyoruz arkadaşlar. Dördüncü maddemizde de arkadaşlar konunun son maddesi türev yöntemiyle polinom çözümü. Px polinomunun x eksi a'nın karesiyle tam bölünebilmesi için öncelikle x yerine a'yı yazacağız ve PA polinomunu sıfıra eşitleyeceğiz ve birinci dereceden türevini alacağız. Eğer bize px polinomunun x eksi a'nın küpü ile tam bölünebilmesi için derse yine x yerine bakın burayı sıfıra eşitliyoruz parantezin içini ve x yerine a yazıyoruz. PA'yı sıfıra eşitliyoruz. Birinci ve ikinci dereceden türevlerini de ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bizim kuvvetimiz kaçsa onun bir düşüğü kadar türev alıyoruz. Mesela burada kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden iki tane türev alıyoruz. Burada ikinci dereceden bir tane türev alıyoruz. Bunu matematiksel dile dökersem x eksi a'nın n'inci kuvvetinden arkadaşlar px'i sıfıra eşitliyorum. Birinci türevini sıfıra eşitliyorum. İkinci türevi, üçüncü türevi derken n eksi birinci türevini sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Konumuzun son örneğinde px eşittir x üzeri 4 artı ax küp artı bx artı c polinomunun x artı 1'in küpü ile tam bölünebilmesi için c kaç olmalıdır? Öncelikle x artı 1'i elime alıyorum ve sıfıra eşitliyorum. X yerine ne yazacakmışım ben? Eksi 1 yazacakmışım arkadaşlar. Bu cepte kalsın. Bu eksi 1'i px polinomunda getirip yerine yazacağım ve sıfıra eşitleyeceğim. Yazdığım zaman elime ne gelir? Polinomu elime alıyorum ve x yerine eksi 1 yazıp hangi ifadeyi buluyorum arkadaşlar? P eksi 1 eşittir 1 eksi a eksi b artı c polinomunu buluyorum. Bunu da en son tekrar kullanacağım. X artı 1'in küpü dediğine göre biz bu polinomun birinci dereceden türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. İkinci dereceden türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Birinci dereceden türevini alıyorum ve diyorum ki x'in dördüncü kuvveti x'in katsayısı olur ve üssü 1 azalır. Türev konusunda bunu daha ayrıntı inceleyeceğiz. Ve birinci türevimiz 4x küp artı 3ax kare artı b bulunmuş olur. Unutmayın, ileride tekrar hatırlatacağım. Sabitin türevi sıfırdır. Ve burada birinci türevde eksi 1'i yerine yazıp sıfıra eşitleyeceğim. Sıfıra eşitlediğim zaman dikkat edin. Birinci türevde x yerine eksi 1 yazıp yerine 0 yazdım. Ne elde ettim? Eksi 4 artı 3a artı b. Biraz daha düzenlediğim 4 eşittir 3a artı b ifadesini bulmuş oldum.
Şimdi ikinci türevini alacağım ya. Dolayısıyla birinci türevden yoluma devam etmem lazım. Birinci türevden yola çıkarak ikinci türevini alıyorum. Yine x'in küpü katsayıyla çarpılacak, 0 eşitleyeceğim. İkinci türevimiz arkadaşlar 12x kare artı 6ax üzeri 1. Kime eşitleyeceğim? X yerine eksi 1 yazıp 0 eşitleyeceğim. X yerine eksi 1 yazdım ve 0 eşitledim. Buradan artık ben a'yı bulabilirim. A kaçmış? 2. A değerini getirip bakın şu ifadede yerine yazarsam bu sefer b'yi bulmuş olurum. B de eksi 2'ymiş. Bir tek kim kaldı bilinmeyen? C. Arkadaşlar bakın polinomun kendisinde eksi 1 yazmıştım ve A'ya, B'ye, C'ye bağlı bir ifade mi bulmuştum? Şimdi A'nın değerini biliyorum. Getir burada yerine yaz. B'nin değerini biliyorum. Getir yerine yaz. Öyleyse 0 eşittir 1 eksi 2 artı 2 artı C'den. C de buradan arkadaşlar eksi 1 bulunur. Zaten cevap da eksi 1. En güzel üniversiteler sizlerin olması dileğiyle arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin.